İnsanlar dünya için hep faydalı şeyler yapmak isterler. Bakalım Samsunlular mucit olsaydı neler icat ederdi?
İnsanların çok daha rahat yaşamasını, Türkiye Cumhuriyeti'nin daha da yükselmesi için ne gerekiyor onları araştırır, bulmaya çalışırdım. Mucit olsaydım bunu araştırırdım.
Barışı. Barışı icat ederdim.
Ne icat ederdim? Çok iyi bir hekim olmayı isterdim. Hastalıklarda bütün milletin. Hani şimdiki doktorlar, yani ben 63 yaşındayım. Şimdiki doktorlardan hiç memnun değiliz. Bilgileri çok az gibi geliyor bana. Bize önce sağlık. Önce sağlık. Mucit olsam çok iyi bir doktor yetiştirmeyi isterdim ben bir mucit olsam.
Jetgillerin bir uçağı vardı. Onun gibi uçak yapmak isterdim.
İnsanlığı, doğayı temiz tutmayı, kardeşliği. Teknoloji ilerliyor, insanlık gerisin geriye gidiyor.
Mucit olsaydınız ne icat ederdiniz?
Türkiye'de demokrasi, insan haklarını ve faşizme geçit vermemeyi icat ederdim.
Ara sokaklarda uçan neydi bu jetgiller vardı ya, onun gibi. Çünkü artık arabadan geçilmiyor yollarda. Yürünmüyor. Trafik işaretlerinde bile zorluk çekiyoruz. Yani bunun gibi şeylerde jetgillerin uçan jeti gibi. Yani jet demeyelim de ona bir uçan araba şeklinde. Ama bu da olacak.
Mucit olsaydım engelliler için daha farkındalık oluşturmak, onlar için güzel bir dünya oluşturmak isterdim.
Geri gitmenin şeyini icat ederdim. Zamanı geri çekerdim. Zaman makinesi.
Şey yapıyorlar, Down sendromlular geldi. Onlar için belki bir şeyler yapabilirdim diye düşünüyorum.
Zamanı durdurmayı. Çünkü zaman en kıymetli şey. Yani para versen geri alamazsın.
Dünyaya enerji savaşlarını bitiren bir cihaz icat etmek isterdim. Çünkü bütün kötülüklerin başında enerji geliyor. Petrol, güneş enerjisi ve herhangi bir şeyin. Bunların hepsinin savaşlarını bitiren, barış getiren bir cihaz ya da bir sistem.
Herkesin sevmesini sağlayacak bir icat.
<laughs> Dünyayı değiştirmek isterdim herhalde. <laughs>
Teknolojinin ilerlemesi keşke hiç olmasaydı, dereler temiz kalırdı. Denizler temiz, havalar temiz kalırdı. Jean-Jacques Rousseau, medeniyetin ilerlemesi insanlar için iyi mi olmuştur, kötü mü olmuştur diye bir münazaraya katılıyor ve de kötü olmuştur diyor. Medeniyet ilerledikçe insanlık gerilemiştir diyor maalesef.